Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. İtalya'da yayınlanan El Turco adlı dizinin yepyeni kamera çekimlerini, kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz başrol oyuncusu Can Yaman herkesin sevgisini kazandı ve Can Yaman çok güzel duruşuyla ve dizide gösterisiyle herkesin beğenisini topladı. Sizler için de özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Can Yaman El Turco için çok çalıştı ve at binmeye gitti ve çok güzel bir şekilde dövüşme sanatını öğrendi ve bu El Turco için çok emek sarf etti. Sizler için de El Turco çekimlerinden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlere yepyeni çok güzel kareler sunmaya devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Can Yaman'ın özel karelerini ve özel sahnelerini sizler için paylaşım edeceğim. Umarım videomu beğendiniz.